TC Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü. 2018-2019 öğretim yılı sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Mart ayı örnek soruları. Sayısal Bölüm. Matematik. 1. Soru. Bir kenarı A olan karenin köşegen uzunluğu A kök 2'dir. Bir okuldaki 8. sınıf öğrencilerinin 18 Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü nedeniyle yaptığı bazı resimler 5 santim kalınlığında ve köşegen uzunluğu 70 kök 2 santimetre olan kare şeklinde eş çerçevelerin içine konuluyor. Bu çerçeveler aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi okul koridorunda üstten A noktası, alttan B noktası ile aynı hizada ve zemine paralel olacak şekilde yan yana diziliyor. A noktasının zeminden yüksekliği B noktasının zeminden yüksekliğinin iki katından azdır. Buna göre B noktasının zeminden yüksekliğinin santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? A şıkkı 79, B şıkkı 80, C şıkkı 81, D şıkkı 82. İkinci soru. Aşağıda bir basketbol maçındaki oyuncuların forma numaraları verilmiştir. Forma numaraları 12, 53, 24, 29, 45, 40, 10, 8, 20, 15. Bu maçta oyuncular forma numaralarının karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar basket atıyorlar. Alp ile aynı sayıda basket atan başka bir oyuncu olmadığına göre Alp'in forma numarası kaçtır? A 12, B 20, C 40, D 53. Üçüncü soru. Buna göre Ahmet'in 14 sayısını söylediği oyunda Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır. Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Örneğin Ahmet 10, Deniz 12 sayılarını söylemiş olsunlar. Söylenen sayı 10, söyleyen Ahmetken Ahmet'in aldığı puan 10, Deniz'in aldığı puansa 1 artı 2 artı 5'ten 8'dir. Söylenen sayı 12, söyleyeni Deniz olduğunda Ahmet'in aldığı puan 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 6'dan 16, Deniz'in aldığı puan 12'dir. Oyunda Ahmet toplam 26, Deniz toplam 20 puan aldığından oyunu Ahmet kazanır. Buna göre Ahmet'in 14 sayısını söylediği oyunda Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır. A 18, B 20, C 25, D 36. Dördüncü soru.
Bu soru görsel içerikli olması sebebiyle okunmamıştır. 5. soru. Buna göre Kerem'in helikopteri aldıktan sonra kaç lirası kalmıştır? Bir olayın olma olasılığı eşittir istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Kerem boş olan kumbarasına sadece 1 liralık ve 50 kuruşluk madeni paralar atarak para biriktiriyor. Bu parayla bir oyuncak helikopter almak için oyuncakçıya gidiyor. Kumbarasındaki para aşağıda fiyatları verilen helikopterlerden pahalı olanı almaya yetmediği için ucuz olanı alıyor. Aşağıdaki helikopterlerden bir tanesi 76 TL'lik, diğeri 81 liralık. Kerem'in kumbarasında biriken paraların arasından rastgele çekilen bir madeni paranın 1 lira olma olasılığı 1 bölü 5'tir. Buna göre Kerem'in helikopteri aldıktan sonra kaç lirası kalmıştır? A1, B2, C3, D4. 6. soru. Kasasının yerden yüksekliği 1,4 metre olan kamyonete küp şeklindeki eş kolilerden üst üste 4 sıra yüklenmiştir. Bu kamyonet gideceği yol üstündeki yükseklik sınırı 3,5 metre olan yaya geçidinin altından yaya geçidine değmeden geçebilmektedir. Buna göre kolilerin bir adet uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? A53, B52, C51, D50. 7. soru. Verilen tarihte hazırlanıp da satılmayan menü sayısı en çok, burada en çok altı çizili, kaçtır? Bir lokanta A, B ve C menülerinden günlük belli sayıda hazırlayıp gün içinde müşterilerine satmaktadır. Aşağıdaki grafikte bu lokantada 23 Nisan 2018 tarihinde A, B ve C menülerinden kaçar tane satıldığı gösterilmiştir. Grafik 23 Nisan 2018 tarihindeki A, B ve C menülerinin satış adetleri. A menüsünün satış adeti 20, B menüsünün satış adeti 40, C menüsünün satış adeti 30. Söz konusu tarihte en fazla B menüsü, en az C menüsü hazırlanmış ve hazırlanan B menüsünün tamamı satılmıştır. Verilen tarihte hazırlanıp da satılmayan menü sayısı en çok, burada en çok altı çizili, kaçtır? A30, B29, C28, D27. 8. soru. Buna göre bu film gösterimi için izleyicilerin ödediği toplam ücret kaç TL'dir? Aşağıdaki görselde 100 kişilik bir sinema salonundaki bilet fiyatları verilmiştir. Tam bilet 12 TL, indirimli bilet 10 TL. Bu sinema salonundaki bir film gösterimi sırasında 18 koltuğun boş olduğu ve indirimli bilet alan izleyici sayısının tam bilet alan izleyici sayısının 3 katından 2 fazla olduğu görülmüştür. Buna göre bu film gösterimi için izleyicilerin ödediği toplam ücret kaç TL'dir? A 940, B 900, C 860, D 820.
9. soru. Hayat yaptırdığı baskılar için toplam 278 lira ödediğine göre kaç tane M beden tişört almıştır? Hayat sınıf arkadaşlarıyla çektirdiği bir resmi arkadaşlarına aldığı tişörtlerin ön yüzüne bastırmıştır. Resmin basıldığı alan tişörtlerin genişliği ile uzunluğunun çarpılması ile bulunan alanın %10'una karşılık gelmiş ve yapılan baskıların 1 cm karesi için 10 kuruş ödenmiştir. Beden S iken genişlik 50 cm, uzunluk 76 cm. Beden M iken genişlik 55 cm, uzunluk 80 cm. Hayat'ın aldığı S beden tişört sayısı M beden tişört sayısının iki katından bir fazladır. Hayat yaptırdığı baskılar için toplam 278 lira ödediğine göre kaç tane M beden tişört almıştır? A1, B2, C3, D4. 10. soru. İki desteğin ağaca değdiği noktaların yerden yükseklikleri arasındaki fark 20 santim ve desteklerin eğimleri eşit olduğuna göre ilk desteğin ağaca değdiği noktanın yerden yüksekliği kaç santimetredir? Eğim, dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Bir çiftçi bahçesindeki ağacın sola doğru eğildiğini fark edip ağacın 45 santim uzağından bir destek koyarak ağacı dik konuma getirmiştir. Bir süre sonra ağacın sağa doğru eğildiğini fark eden çiftçi bu defa ağacın 60 santim uzağından ikinci bir destek koyarak ağacı dik konuma getirmiştir. İki desteğin ağaca değdiği noktaların yerden yükseklikleri arasındaki fark 20 santim ve desteklerin eğimleri eşit olduğuna göre ilk desteğin ağaca değdiği noktanın yerden yüksekliği kaç santimetredir? A60, B50, C40, D30. Fen bilimleri örnek soruları. 1. soru. Buna göre söz konusu bölgelerin sıcaklık durumları ve hava hareketleri ile ilgili 1, 2 ve 3 yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kara ve denizler güneşten aynı miktarda ısı almalarına rağmen denizler karalara göre daha yavaş ısınıp daha yavaş soğur. Dolayısıyla aynı bölgede gündüzleri karalar denizlere göre daha hızlı ısınırken geceleri daha hızlı soğur. Bu da bölgeler arasında sıcaklık etkisiyle basınç farkları oluşturarak havanın yatay ve dikey yönlü hareket etmesine neden olur. Aşağıdaki görselde A ve B bölgeleri arasında havanın yatay yönlü hareketi gösterilmiştir. Buradaki hava hareketi B'den A bölgesine doğru, gündüz zamanı. Buna göre söz konusu bölgelerin sıcaklık durumları ve hava hareketleri ile ilgili birinci yargı, A bölgesinin sıcaklığı B bölgesine göre daha yüksektir. İkinci yargı, geceleyin havanın ters yönde hareket etmesi beklenir. Üçüncü yargı, B bölgesi gece ve gündüzleri daima yüksek basınç alanı halindedir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A şıkkı yalnız 1, B 1 ve 2, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3. İkinci soru.
Posterdeki örnekler incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Bir öğrenci DNA ve genetik kod ünitesiyle ilgili şu posteri oluşturmuştur. Kraliçe arı, işçi arı. Dişi larvaların arı sütüyle beslenmesi sonucu kraliçe arı oluşurken polenle beslenmesi sonucunda işçi arıların oluşması. Himalaya tavşanının beyaz kıllarının bir kısmı kesildikten sonra bölgeye buz yastığı konduğunda çıkan kılların siyah olması. Aynı genotipe sahip çuha bitkilerinden 15-20 derecede yetiştirilenlerin kırmızı, 30-35 derecede yetiştirilenlerin beyaz çiçek açması. Posterdeki örnekler incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? A. Çevresel faktörler canlıların genetik yapısında değişikliğe yol açabilir. B. Çevresel faktörlerin etkisiyle canlılarda meydana gelen her değişiklik yavru döllere aktarılabilir. C. Çevresel faktörlerle canlıların dış görünüşlerine değişiklikler meydana gelebilir. D. Çevresel faktörlerde değişiklik olmazsa bir türe ait canlıların genotipleri birbirinin aynısı olur. Üçüncü soru. Buna göre yapılan deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenemezin altı çizili. Aşağıda 0 derecede deniz kenarında yapılan bir deneye ait görsel verilmiştir. 100 santimetrelik cam boru tamamen cıva ile doldurulmuş ve ağzı kapatılmıştır. Cam boru cıva ile dolu bir kaba daldırılmıştır. Kapak açıldıktan sonra cıva seviyesinin düşerek 76 santimde sabitlendiği gözlemlenmiştir. Buna göre yapılan deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenemezin altı çizili. A. Açık hava basıncı 76 santim yüksekliğindeki cıvanın oluşturduğu basınca eşittir. B. Kapak açıldıktan sonra cam boruda cıva seviyesinin düşmesiyle oluşan boşluk hava ile dolmuştur. C. Cam borunun cıva ile tamamen doldurularak ağzının kapatılması boru içindeki gaz basıncını sıfırlamıştır. D. Kapak açıldıktan sonra cam boruda cıva seviyesinin düşmesi cıva yüksekliğinin oluşturduğu basıncın açık hava basıncından büyük olduğunu göstermiştir. Dördüncü soru. Lavoisier'in yaptığı bu deneyden hareketle 1, 2, 3 genellemelerinden hangileri yapılamaz? Yapılamazın altı çizili. Antoine Lavoisier 1774 yılında gerçekleştirdiği deneyde bir miktar kalay ve bir miktar hava içeren cam balonun ağzını sıkıca kapatmış ve tartmıştır. Şekil 1. Ardından cam balonu ısıtmış ve kalayın tebeşir tozuna benzer bir toz oluşturduğunu gözlemlemiştir. Şekil 2. Isıtma işleminden sonra cam balonu aynı koşullarda tekrar tarttığında kütlenin ilk ölçüm sonucuyla aynı olduğunu gözlemlemiştir. Şekil 3.
Lavoisier'in yaptığı bu deneyden hareketle 1. Kimyasal tepkimeye giren maddelerin atom çeşidi sayısı oluşan ürünün atom çeşidi sayısından farklıdır. 2. Kimyasal tepkimelerde oluşan ürünlerin kütleleri toplamı tepkimeye girenlerin kütleleri toplamına eşittir. 3. Kimyasal tepkimeler sonucunda bir madde yoktan var olmaz, var olan madde de yok olmaz. Genellemelerinden hangileri yapılamaz? A. Yalnız 1, B. Yalnız 3, C. 1 ve 2, D. 2 ve 3. 5. soru. Bu bilgiler ve grafik dikkate alındığında sıvılarla ilgili yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Saf bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 derece arttırmak için gerekli olan enerjiye öz ısı denir. Kütleleri eşit iki maddenin sıcaklığını eşit derecede artırmak için öz ısısı büyük olan maddeye daha çok ısı verilmesi gerekir. Aynı cins iki maddenin sıcaklığını eşit derecede artırmak için ise kütlesi büyük olana daha çok ısı verilmesi gerekir. Bir öğretmen laboratuvarda aşamaları aşağıda belirtilen deneyi yapıyor. Kaynama sıcaklıkları 75 derecenin üzerinde olan aynı sıcaklıktaki K, L ve M sıvılarına özdeş beherleri koyuyor. Özdeş ısıtıcılarla beherleri 10 dakika boyunca ısıtıyor ve sıvılardaki sıcaklık değişimini aşağıdaki grafikte gösteriyor. K sıvısının sıcaklığı 40 derece, L sıvısının sıcaklığı 60 derece, M sıvısının sıcaklığı 20 derece. Bu bilgiler ve grafik dikkate alındığında sıvılarla ilgili yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Yanlıştırın altı çizili. A. Farklı cins ve eşit kütlelerde alınmışlarsa öz ısısı en büyük olan M sıvısıdır. B. Aynı cins alınmışlarsa kütlesi en az olan L sıvısıdır. C. Son sıcaklıklarının 70 derece olması için en fazla ısı M sıvısına verilmelidir. D. L sıvısına diğer sıvılara göre daha fazla ısı verilmiştir. 6. soru. Bu soru görsel içerikli olması sebebiyle okunmamıştır. 7. soru. Buna göre şekil 3'te uygulanan kuvvetle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Eğik düzlemde bir cismi dengelemek için uygulanması gereken kuvvetlerle ilgili aşamaları belirten deney yapılıyor. Bir cismin ağırlığı dinamometre ile ölçülüyor. Şekil 1. Yüksekliği değiştirilebilir ve sürtünmesi önemsenmeyen eğik düzlem sisteminde cisim dinamometre ile dengeleniyor. Şekil 2. Ardından eğik düzlemin yüksekliği artırılıyor ve cisim dinamometre ile tekrar dengeleniyor. Şekil 3. Buna göre şekil 3'te uygulanan kuvvetle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Eğik düzlemin yüksekliği arttığından uygulanan kuvvet azalır. B. Eğik düzlemin boyu kısaldığından uygulanan kuvvet artar. C. Eğik düzlemin eğimi arttığından uygulanan kuvvet artar. D. Eğik düzlemlerde işten kazanç olmadığından uygulanan kuvvet azalır.
8. soru. Bu soru görsel içerikli olması sebebiyle okunmamıştır. 9. soru. Bu soru görsel içerikli olması sebebiyle okunmamıştır. 10. soru. Buna göre teraryumda gerçekleşen olaylarla ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Teraryum genellikle cam ve şeffaf plastik malzemelerden yapılan, içinde solucan, böcek ve küçük bitkiler gibi canlıların yaşayabildiği, kara ortamının ve atmosferin taklit edildiği kapalı bir ortamdır. Teraryum oluşturmak için gerekli malzemeler: çakıl taşları, yosun, yani su tutma özelliği yüksek, çiçek toprağı, küçük bitkiler, yeteri kadar su, cam fanus, solucan. Malzemeler belirli bir sıraya göre kabın içine yerleştirilerek yukarıdaki teraryum elde ediliyor. Su ilave edilerek cam kabın açık olan kısmı hava geçirmez şeffaf streçle kapatılıyor. Yeteri kadar güneş olan bir ortama bırakılarak ağzı hiç açılmadan birkaç hafta takip edildiğinde bitkilerin ve solucanın yaşamaya devam ettiği gözleniyor. Buna göre teraryumda gerçekleşen olaylarla ilgili 1. İçerisinde bir enerji dönüşümü meydana gelir. 2. Bitkiler gereksinim duyduğu besinleri topraktan alır. 3. Gündüz sadece fotosentez gerçekleşirken solunum gece gerçekleşir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Cevap anahtarı. Matematik. 1 C, 2 C, 3 C, 4 B, 5 B, 6 B, 7 D, 8 C, 9 B, 10 A. Fen bilimleri cevap anahtarı. 1 B, 2 C, 3 B, 4 A, 5 D, 6 D, 7 C, 8 B, 9 D, 10 A.